Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı en son açıklamada yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir tarihinde koronavirüs sebebiyle maalesef yüz otuz dört kişinin daha hayatını kaybettiğini dile getirdi. Koronavirüs sebebiyle yüz otuz dört can daha yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir tarihinde maalesef aramızdan ayrıldı. Bugünkü test sayımız yüz seksen bin üç yüz üç, vaka sayısı yedi bin yüz üç, hasta sayısı altı yüz seksen bir, vefat sayısı yüz otuz dört, ağır hasta sayısı bin yedi yüz doksan bir, toplam vefat sayımız ise yirmi beş bin üç yüz kırk dört olaraktan şekillenmiş durumda yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibariyle. Maalesef koronavirüs bugün yine yüz otuz dört can daha aramızdan almış durumda. Vaka sayılarında da ise bugün bir artış gözlenmekte. Dün beş binlerde seyreden vaka sayısı bugün yedi bin rakamlara tekrardan çıkmış durumda maalesef. Bundan dolayı kurallara uymamız gerekmekte. Hemen vakalar düşüyor diye rehavete girmememiz gerekmekte. Ufak bir rehavet gerçekten de sayıları hemen yükseltmeye yönelmekte. Bundan dolayı sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen uyalım. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.